Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Bu bölümde geçmişin gölgeleri ağırlaşıyor. Kara Aslan ailesinin yıllardır gizlediği o büyük sır artık yavaş yavaş çatlak vermeye başlıyor. Dışarıdan ihtişamlı görünen bu ailenin iç yüzü bu kez karanlıklarla dolu. Bölümde eski bir dava dosyası yeniden açılıyor. Bir zamanlar kapatılmış bir olay, kayıp bir çocuk ve gizemli bir estetik değişim. Hepsi birbirine bağlanıyor. Azra, bu dosyayla karşılaştığında artık kendi kimliğini bile sorgulamaya başlıyor. Ben aslında neyi temsil ediyorum? Aile içindeki büyük oturma sahnesi ise adeta bir patlama anı gibi. Hırslı amca, sessiz gelin ve gizemli yabancı. Herkesin bildiği farklı ama bilmedikleri ortak bir sır var. Geçmişin izleri gün yüzüne çıktığında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Beşinci bölüm, Kara Aslan hikayesinin dönüm noktası olacak. Sizce bu sır sonunda ortaya çıkacak mı? Yoksa aile daha derin bir karanlığa mı gömülecek? Yorumlarınızı yazın ve abone olmayı unutmayın. Ve tabii final olmasın diyenler beğeni tuşuna bassın. Yeni analizler, sürpriz sahneler ve gelişmeler için kanalımdan ayrılmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.